Akif Beki, Karar Gazetesi. Yerkürenin en hızlı bakanları. Orta Doğu ve Balkanların en hızlı İçişleri Bakanı bizdeydi. Soylu, Amerika ile Avrupa'nın elinden kurtarıp Suriye ve Irak'a da huzur götüreceğimizi söylüyordu. Çıtayı yükseltti. İngiltere'deki sanal kumar sorununa da şöyle el attı. İngiltere İçişleri Bakan Yardımcısı geldi ve dedim ki, koskoca İngiltere sanal kumarın merkezi olmaktan mutlu mudur? Böyle bir şey yok dedi. Dosyayı buyurun dedim. Ne de olsa bizde organize suç örgütlerinin siyasi ayağıyla mücadele eden Bay Kemal ve Altılı Masa sorumlu. Güçleri yetiyorsa o meçhul yabancı büyükelçilerle oturup halletsinler bakalım. Güya akıl danışıyorlardı ya. Sedat Peker'den aylık on bin dolar maaş alan siyasetçiyi Soylu biliyor. Ama kim olduğunu arayıp bulmak, suç bağlantılarını ortaya çıkarmak muhalefetin işi. AK Partili Uludere ve Hilal Belediye Başkanları ihaleye fesat karıştırmakla rüşvetten ceza almış. Mahkeme bu kişilerin görevden alınmasını istemiş, yedi ay geçmiş. C H P yöneticisi Seyit Torun mahkeme emrinin akıbetini İçişlerinden sorup duruyor. Demek o da muhalefete kaldı. Melih Gökçek'in mirası Anka Park'ta on dört milyar liralık enkazı kaldırmak derseniz İçişlerini ilgilendirmiyor. Mansur Başkan'ın sorunu. İ B B'de eski dönemi soruşturan Vurgun, yolsuzluk ve usulsüzlük dosyalarına İçişleri el koymuştu. Açtığı gibi kapatmak yine İmamoğlu'nun omuzlarında. Böylece İçişleri Bakanı Orta Doğu ve Balkanlardan sonra Avrupa'ya da rahat rahat nizamat verebiliyor. Orta Doğu ve Balkanların en hızlı Hazine ve Maliye Bakanı zaten bizdeydi. Nebati en son bir yabancı bakanla aralarındaki enflasyon muhabbetini anlatıyordu. Bizdeki enflasyonun yüksekliğini soran batılı meslektaşına siz yüzde on enflasyonla sokağa çıkamazken ben çıkabiliyorum demişti. Ne de olsa bizde enflasyondan Bay Kemal ve Altılı Masa sorumluydu. Bir de dış güçler. Hayat pahalılığından dolayı bizde sokağa çıkamayacak biri vardıysa o da belli. Nebati'nin böyle bir sıkıntısı çok şükür yok. Halk ekonomi yönetiminden memnun, şikayetini bildirmesi gereken yerse işte orada, muhalefet ve Batı dünyası. Dolayısıyla Nebati, Orta Doğu ve Balkanlardan sonra geçim sıkıntılarıyla boğuşan Batı'ya da örnek olmakla uğraşabiliyor. Bu yüzden dünyanın en büyük ekonomileri bizdeki başarılı yönetimi imrenerek izliyor. Değil mi ki muhalefet çatlasa da patlasa da iktidar iddialı, artık uzay yarışında da en önde olacağız. Sadece Orta Doğu ve Balkanların bölgesel gücü değil, küresel bir süper güç haline geldiğimiz sadece ilan edilmeyi bekliyordu. Gerçi Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu oralara geldiğimizi fırsat buldukça vurguladı. Fakat Dışişleri Bakan Yardımcısı Kıran ulaştığımız yeni konumun sınırlarını daha net çizdi. Bugün Türkiye'nin süper güç olan ülke kategorisine koyulmaya başlandığını görüyoruz.
Hamdolsun Yerkürenin en hızlısı olmuşuz nihayet. Duyanlar duymayanlara haber versin. Bu yağış uyarısı İmamoğlu'na. Geçen kış kar bastırdığında İmamoğlu'nun aracının bir balıkçıya gidiş görüntüleri sızdırılmıştı. Mobese görüntüsü denmişti. İ B B Başkanı'nın İngiliz Büyükelçisiyle yemeğe gidişini gösteriyordu. İmamoğlu, valiliğin sorumlular hakkında soruşturma izni verilmemesini yargıya taşımıştı. Haber sitesi Deutsche Welle Türkçe'de bilgi edinme hakkını kullanmış, İçişleri'ne o görüntülerin kaynağını sormuş, altı ay sonra gelen cevap şöyle. Yapılan incelemede şikayete konu görüntülerin K G Y S kamerasından alındığına ilişkin şikayetçinin iddiası dışında bilgi, belge, bulgu veya beyan bulunmadığı anlaşılmıştır. Şuna mı inanacağız? İngilizlerin önüne İngiltere'deki sanal kumar dosyasını şakkadanak çıkarıp koyabilen İçişleri Bakanlığımız, İmamoğlu'nun trafik kamerası görüntülerinin nasıl sızdırıldığını bulamıyor. Öyle mi? K G Y S, Kent Güvenlik Yönetim Sistemi demek. Can, mal güvenliğimiz ve suçla mücadele için kurulan bir açık alan kamera sistemi. Devlet gücü ve yetkisi, siyasi rakibi takip edip karalamak için kötüye kullanıldı mı, kullanılmadı mı? İçişleri ortaya çıkaramıyor. İstanbul Valisi sel baskınına karşı İstanbulluları dünden uyardı. Bugün için çok kuvvetli, yer yer şiddetli sağanak yağmur bekleniyor. İmamoğlu trafiğe çıkarken üstündeki kamera gözlerine dikkat etsin bari. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.